Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Sakarya Yerel Basın olarak Sakarya turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Serdivan'da bulunan Hannevet'teyiz ve yanımızda veteriner hekim Bayram Bey bulunmakta. Merhabalar Bayram Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler bizleri misafir ettiğiniz için.
Hoş geldiniz.
Sizlere teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Burada verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce, burada yapılan işlemlerimize geçmeden önce sizleri izleyicilerimize biraz tanıtmak istiyorum. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu Bayram Bey?
Sektörle tanışmam 2012 yılında Kırıkkale Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun olduktan sonra oldu.
Hı hı.
2012 yılından beridir de çeşitli yerlerde görev yaparak mesleğimi icra etmeye çalışıyorum.
Peki Hannevet ne kadar süredir var?
Hannevet 8 Mart 2021'de faaliyete geçti.
Hı hı. Evet.
6 aydır da yürütmeye, hizmete devam ediyoruz.
Hizmetlerimizi veriyoruz. Çok güzel ama yıllardır zaten bu sektörün içindeyiz. Daha sonra kendi yerinizi açmayı düşündüğünüz için Hannevet'i açmış bulundunuz.
Evet. Evet.
Süper. Bayram Bey, burada yapılan işlemlerimiz nelerdir? Ne gibi hizmetler veriyoruz?
Biz burada öncelikle koruyucu hekimlik yapıyoruz. Hasta olan hayvanların tedavisini yapıyoruz.
Hı hı.
İşte ultrason gerekiyorsa ultrason, röntgen gerekiyorsa röntgen, hemogram bakılması gerekiyorsa onların hepsini yapıyoruz.
Hı hı.
Ek olarak mama reyonu var burada, artı pet shop var.
Hı hı.
Yani burada bir hayvanın, evcil bir hayvanın ihtiyacı olan her şey mevcuttur.
Evet. Her şey mevcut. Süper. Peki bir kedi veya köpek, bir evcil hayvan sahiplendiğimizde, sahiplenmeyi düşünürsek eğer nasıl bir yol izlemeliyiz, neler yapmalıyız? Bize tavsiyeler verir misiniz?
Tabii ki öncelikle ben 20 ay barınakta görev yapmış bir hekim olarak satın alma sahiplen sloganını kullanıyorum.
Evet.
Çünkü işte dışarıdaki çocuklar, yani o da kedi, o da kedi, aslında hiçbir farkı yok.
Kesinlikle.
Onun rengi biraz daha farklı oluyor, biraz daha beyaz oluyor ya da biraz daha uzun tüylü oluyor gibi farklılıklar oluyor ama yani alıştığınızda evlat, hepsi evlat, hepsi can ve ona alıştıktan sonra diğer kedilerden daha güzel geliyor. Yani Çirkin demeyeyim de en hani böyle kötü durumda bir kediyi de alsanız onu sahiplendikten sonra, onu besledikten sonra, o sizin olmaya başladıktan sonra, siz ona ait olmaya başladıktan sonra, o size ait olmaya başladıktan sonra diğer bütün kedilerin önüne geçiyor. Diğer bütün köpeklerin önüne geçiyor o.
Kesinlikle.
O yüzden ben barınaktan sahiplenilmesini tavsiye ediyorum. Ve sahiplenildikten sonra kesinlikle hemen hekime muayene edilmesini, işte kliniğe gidip orada muayenesinin yapılmasını, daha sonrasında işte iç dış parazit bizim için en büyük problem, insanlar için hayvanlardan bize geçen, yani hep ondan korkuluyor işte.
Hı hı.
İşte kediden bize hastalık bulaşıyor, tüyünü yutarsam ölür müyüm, ciğerimde kist mi çıkar falan. Hekim kontrolünde hareket ettikten sonra inanın hiçbir şey olmuyor. Benim kızım var, 19 aylık Hanne ve kızımın kedisi var.
Hı hı.
Beni öpmüyor, onu öpüyor. Yani o kadar tavsiye ediyorum kediyi herkese.
Evet. Hayvanlarımızı aslında dış görünüşleri için değil de gerçekten onları sahiplenmek için almalıyız. Ve kesinlikle katılıyorum. Sokağa bırakmamalıyız. Eğer bakamıyorsak bile aslında yine sahiplendirmeliyiz.
Evet, kesinlikle.
Bir şekilde yine bunu sürdürmemiz lazım diye düşünüyorum ben de. Peki müşteri memnuniyetinizi neye bağlıyorsunuz Bayram Bey?
Biz Neşet Ertaş'ın bir sözü var ya, aşkından çalışan yorulmaz diye. Biz sevgiyle, aşkla çalışıyoruz. Yani severek yaklaşıyoruz. Benim hep şöyle oluyor benim başıma gelen şey. Kızımda kabızlık problemi oluyor.
Hı hı.
Bir sonraki ben onunla uğraşıyorum gece. Sonra sabah geliyorum kliniğe. Kabız problemi yaşayan bir hayvan, bir kedi gelmiş.
Evet.
Onunla uğraşıyorum. Ve yani kızıma bir hekimin nasıl yaklaşmasını istiyorsam ben o kediye o şekilde yaklaşıyorum. Ya da işte kızım ateşleniyor. Bize geliyor bir sonraki gün bir ateşli bir kedi, köpek.
Hı hı.
Biz de ona o şekilde, yani benim kızımdan hiçbir fark yok. Benim buraya gelen hastalarımın ya da illa buraya gelmesine gerek yok. Dışarıdaki herhangi bir canlının benim kızımdan bir farkı yok.
Evet.
Bu düsturda hareket ediyoruz. O yüzdendir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle hayvanların zaten insanlardan ayıran tek özelliği herhalde ben konuşamamaları olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Evet, evet. O da konuşuyor da biz anlayamıyoruz herhalde.
Doğru diyorsunuz, evet.
<laughs>
Kendi aralarında da hatta bir dilleri var, kendileri anlaşabiliyorlar.
Tabii tabii, yani bizimle bile bir iletişim kuruyorlar. Yani o işte miyav demesi bile onun hani sana nasıl söylüyor o miyavı mesela orada, ya da hav hav diyor ama sadece hav hav mı?
Evet.
Orada ne demek istiyor? Onu o iletişim kurdukça anlaşılıyor yani.
Kesinlikle katılıyorum. Peki çalışma saatlerimiz nelerdir? 7/24 çalışıyoruz galiba.
Evet, 7/24 ama şöyle oluyor. Bize zannediyorlar ki bizim hiç ailemiz yok, evimiz yok. 7/24 hep biz buradayız.
Hı hı.
Ya biz acil durumlar için 7/24 yazdık.
Hı.
Şu an ekip arkadaşlarımız tamamlandıkça bu tabii ki 7/24 açılacak ama bütün kliniklerde Olan bir şey. Yani 24 saat açık klinik bulamıyoruz, 7/24 yazılmış açmıyorlar falan diye. O acil durumlarda yani işte gecenin ikisinde kum için aranmasın diye oraya acil durumlarda yazılmış. Biz de acil durumlarda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz hasta yakınlarımıza, hastalarımıza.
Süper. Bir de benim aklıma takılan konu evcil hayvanların tuvalet eğitimleri.
Aslında kedilerin tuvalet eğitimine hiç ihtiyacı yok. Kediler bir kere kumu görsünler. Onun dışında yani insandan hiçbir fark yok. Hatta çocuğu, bebeği herhalde 3 yaşına kadar işte tuvalet eğitimi verilemiyor.
Hı hı.
Ama bebek bir kedi bile olsa bir kere kuma girip o kutudan çıkabilecek pozisyonda olsun, onun eğitime ihtiyacı yok. Köpekler için tabii öyle değil, biraz daha farklı.
Hı hı.
Onun eğitimleri var. Profesyonel hizmet almalarını da istiyorum o konuda. Çünkü kendileri alışkanlık, şartlı refleksle çözülüyor tabii ki.
Hı hı.
Ama kedilerde bir eğitime ihtiyaç yok.
Peki, çok teşekkür ederim Bayram Bey bu verdiğiniz değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güvenilir, kaliteli hizmetinizin sürmesi dileğiyle diyorum.
İnşallah temennimiz o yönde.
Bir başka programda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere. İşimin uzmanıyım.